Erbaa Can Çorba Dünyası İşkembe. Evet, 4 çeşit yemek 60 lira Erbaa'da. 4 çeşit yemek. Evet ustam, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. 4 çeşit yemek 60 lira diye. Hangi yemekleri veriyoruz?
Doğru, yemekler 5 çeşit.
Yani buradan istediğini seçebiliyor.
Bunlar bitti, evet.
Çok güzel. Yani buradan istediğini seçebiliyor yani.
Aynen öyle. Çorba cacık var.
Evet, çok güzel. İsteseniz bir tane de ben deneyeyim bakayım. Gördüğünüz gibi ben de aldım. Bir deneyelim. Gördüğünüz gibi bir tane çorba, pilav üstü kuru, salata ve ana yemek ciğer aldım. Suyu var, ekmeği var. Görüyorsun işte, daha ne olsun. Can Çorba Dünyası 4 çeşit yemek 60 lira. Evet, 4 çeşit yemekten sonra yedik yemeğimizi, çayımız da geldi. Evet, 60 lira fiyata, su dahil değilmiş. Su hariç 60 lira. Teşekkürler.